Bu teşkilatımız Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bundan sonra da büyük ve güçlü Türkiye inşası için Manisa'da elimizden gelen katkının fazlasını yapacağız hep beraber. Güzel bir söz vardır. Güzel olan şeyler hülasa edilemez, özetlenemez. Ben ne kadar zor durumda olduğumun farkındayım. Buradan kendinize baksanız bu tablo harika bir tablo. Manisa'nın dününde vardınız. İnşallah yarınlarında da siz olacaksınız. Türkiye'nin de yarınlarında siz olacaksınız. Ülkemizi çok güzel günler bekliyor. Hep beraber güzel ve büyük Türkiye'yi inşa için hep beraber gayret sarf ediyoruz.
Muhterem kardeşlerim, değerli davetliler, hanımefendiler, beyefendiler, biz AK Partiliyiz. Çok şükür bu partinin kuruluşunda da bulunduk. Bugün de AK Parti'deyiz. Bundan sonra da gidecek hiçbir yerimiz yok. AK Parti'de zaferden zafere koşacağız. Hep beraber inşallah güzel günler göreceğiz. Elbette siyasi tercihlerini başka yerlere çevirmiş insanlar da olabilir. Ama biz bu kararımızda samimiyiz. Çünkü bu ülkeye hayır adına ne yapıldıysa hamdolsun AK Parti yaptı. Şimdi önümüzde daha büyük bir imtihan var. İbn Haldun mukaddemesinde devletlere bile ömür biçer. Devletlerde doğar, biraz büyür, biraz gelişir, sonra gerileme başlar. Yıkıma kadar gider devletler, iktidarlar, idareler, yönetimler. Bütün her şeyin her günkü zevkiyle, her günkü başarısıyla devam etmeyeceği zaten işin doğası gereğidir. AK Parti'nin de bir takım sıkıntılar yaşadığını, memleket içinde ekonomiden kaynaklanan bir takım sıkıntılarla karşı karşıya geldiğini görmezden gelemeyiz.
Benim bazı siyasetçilerden farkım odur ki ben daha üç sene evvel Türkiye'de ekonomik sıkıntılar var ama hamdolsun hükümetimiz bunlarla baş edecek, başaracak ve yeniden güzel günlerde birlikte olacağız demiştim. Bize düşen siyasetçi olarak bir sorunu görmektir, inkar etmemektir, üstünü örtmemektir. Halının altına tozları toplamamaktır. Hanımlar alınmayın, eski bir tabir olduğu için söylüyorum. Bütün tozları, pislikleri halının altına süpürüp de ortalığı temiz gösterme gayreti herkese yakışır ama siyasetçiye yakışmaz. Sorunu göreceksin, sorunu teşhis edeceksin. Bunu halkımıza anlatacaksın ve biz bunun çaresini bulacağız. Nasıl yirmi senedir buluyorsak, yirmi senedir seçim kaybetmiyorsak, yirmi senedir millet AK Parti diyor, başka bir şey demiyorsa, bütün bunların üstesinden geleceğiz, bize güvenin. Bunu söylüyoruz. Cumhurbaşkanımız da söylüyor. Ve görüyorsunuz ki hala ne sıkıntı içinde olursa olsun insanlar Cumhurbaşkanı'na güven noktasında hala yüksek bir çıta var ki muhalefet bunun eteğine bile yapışacak durumda değil. Bu güven gitmesin inşallah. Bu sıkıntılardan bir an evvel kurtulalım. Kurtulmalıyız. Çünkü yıllardır siyasetin içinde olan insanlar olarak söylüyorum. Halkın tercihi noktasında ekonominin iyi olduğu zamanlarda daha rahat edersiniz. Ama ekonomide bozukluklar varsa, alım gücünüz azalmışsa, Türk parasının kıymeti düşmüşse, her gün ihtiyaç maddelerine zam geliyor ve enflasyon resmi rakamlarla yüzde altmışı da bulmuşsa, milleti hitabetle coşturamaz, konuşmayla aldatamazsınız. Gelin gerçeği göreceğiz ve sorunu çözeceğiz. Sorunlar çözüldükçe millet hiçbir zaman bizden kopmadı, hiçbir zaman da bizden kopmayacak. Evet, AK Parti var, bu sorunların hepsini çözecek ve nasıl iki bin ikide meclisin üçte ikisini aldıysak, nasıl iki bin yedide yüzde kırk yedi ile geldiysek, nasıl iki bin on birde yüzde kırk dokuz buçuk, yüzde elliyi bulduysak ve tabii bir ikaz da var iki bin on beş yedi Haziran seçimlerinde, ama ondan altı ay sonra da bir Kasım'da yine yüzde elliye ulaştıysak, bunu tekrar başarmaya inşallah muvaffak olacağız. Başka hiçbir çaresi yok. Arkadaşlar, başarılı olamazsak seçim sonuçlarından çok emin değilim. Başarılı olmaya mecburuz. Çok iyi şeyler yapmaya mecburuz.
Hamdolsun her gün alınan tedbirlere bakıyorum. Fakir fukaranın alım gücünü artırmaya yönelik, emeklilerin alım gücünü artırmaya yönelik bir takım parasal tedbirlerle de akla yatkın işler yaparak ben bu işi başaracağım güvenini vermeye çalışıyorlar. Bize düşen bunlara destek olmaktır. Bize düşen bunları anlatmaktır. Bize düşen bunlarla birlikte halkımızın ümidini, güvenini artırmaktır. Çünkü bu tür sıkıntılı zamanlarda insanları yeise düşürenler olabilir, kafasını karıştıranlar olabilir. Artık bunların işi bitti diye sokakta gezenler olabilir. Hayır, hiçbir şey bitmedi. Her ülke sıkıntı çekebilir, biz de çekiyoruz ama biz bu işin üstesinden geleceğiz diye inanacağız ve bunu yapanlarla birlikte hiçbir zaman birbirimizden ayrı düşmeden, birbirimizin kusurlarını ortaya dökmeden tekrar beraberliğimizi bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya göstereceğiz.